Evet değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Şu anda gördüğünüz gibi Müzdelife topraklarındayız. Allah Resulü'nün binlerce sahabe-i kirama namaz kıldırdığı, Resulullah'ın bizatihi önderlik yaparak bütün ashabını toplayarak namaz kıldırdığı ve Huza Tepesi'nin bulunduğu yerde de Müzdelife vakfesini yaptığı yerdeyiz. Ve şu anda kutsal bir mekandayız. Resulullah'ın ayak izlerini taşıyan, Resulullah'ın kokusunu hissedebildiğimiz bir yerdeyiz. Ve umrecilerimiz geldiler. İki otobüs orada, bir otobüs burada ve şu anda umrecilerimiz yerleşiyor. Bir yandan da gördüğünüz gibi mangalımız nerede? Şiş kebap, şiş tavuk, şiş et ve şu anda hazırlanıyor. Bir yandan sofralar hazırlanıyor ve böylesine güzel bir mekanda. Hani derler ya, yemek bahane, sohbet şahane. Evet, şu anda biz de onu yapıyoruz. Yemek bahanemiz ama burayı yaşatmak ve burayı hissettirmek, burayı insanlarımıza, umrecilerimize anlatmak şahane kısmı olacak ve biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Bugün Şükrü Çötüroğlu hocamız gördüğünüz gibi sizlere burayı yaşatacak, anlatacak, hissettirecek ve burayı gerçekten biz de hissedeceğiz ve yaşayacağız. Şu anda Allah Resulü'nün yüzler, yüz bin sahabeye namaz kıldırdığı, önderlik yaptığı bu yerden, Huza Tepesi'nin bulunduğu, Resulullah'ın Müzdelife vakfesini yaptığı bu kutsal mekandan sizlere selam ve saygılarımızı gönderiyor. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyoruz.